Birçok kişi FIFA ve PES oyunları arasında sürekli bir rekabete girmektedir. Kimileri FIFA oyununun PES oyunundan daha iyi olduğunu düşünse de kimileri ise tam tersini düşünmekte. Aslında bu oldukça öznel bir düşünce olduğu için FIFA'nın mı yoksa PES'in mi daha iyi olduğunu bilemeyiz. Ancak şunu söyleyebiliriz ki FIFA futbol oyunları arasında efsanedir. Geçmişten bugüne FIFA oyunları nelerdi merak ediyorsanız gelin birlikte bakalım. FIFA 94 futbol oyunu efsanesi ilk ortaya çıkışı 1994 yılında olmuştu. Daha önce farklı bir ismi olan FIFA 94 oyunu sadece milli takımlardan oluşan gruplardan yer alıyordu. Normal takımlar ise maalesef FIFA 94'te yoktu. FIFA 95 efsane futbol oyunu FIFA 95'i çıkardığında bu sefer oyuna diğer ligleri de dahil etmişti. Ancak oyunculara para vermemek için oyuncu isminde değişikliklere gitmişti. Toplam 8 lig oyuna dahil edilmiş, mücadele daha da heyecanlı hale gelmişti. FIFA 96 FIFA oyunu 96 serisiyle çok büyük değişikliklere gidilmiş, stadyum sesleri ve oyuncu isimleri bu sefer oyuna eklenmiş ve görünümde değişikliklere gidilmişti. Bu durum oyuncuların FIFA sevgisini daha da arttırmıştı. FIFA 97 efsane futbol oyunu FIFA 97 bu sefer oyunun içinde salon futbolunu da bulundurarak yeni bir değişikliklere gitmişti. Öyle ki bu olay ilerleyen yıllarda birçok farklı modun FIFA oyununa ekleyeceğini belirtisiydi. FIFA 98 çok farklı bir yere giderek bu sefer oyunda oyuncuların saha girişlerini ve pozisyon tekrarını gösteren bölümler eklenmişti. FIFA 99 maç sırasında değişen hava olayları ve pozisyonlarda olan faullerin oyuna eklenmesi FIFA oyuncuları daha çok sevdiriyordu. FIFA 2000 yeni bir yüzyılın başlangıcında FIFA 2000 ortaya çıktı ancak sanılanın aksine FIFA 2000 o kadar da yenilik getirmedi ve birçok oyuncu FIFA'nın biteceğini düşünmüştü. Ancak FIFA 2001 geçmişte yaptığı hatayı anlayarak oyun grafiklerini yenilemiş ve ilk defa Türkiye Ligi FIFA'ya eklenmiş oldu. FIFA 2002 futbol oyununda ve FPS oyununda bulunan bar sistemi ilk kez FIFA'da kullanılmıştır. Bu sayede oyuncular şut ve pasa ne kadar basacaklarını görebiliyorlardı. FIFA 2003 FIFA bu oyuna bir yenilik daha getirerek eski Galatasaray Stadyumu Ali Sami Yen'i bu oyuna dahil etmişti. Ayrıca oyuncu yüzleri gibi birçok detay net bir şekilde o yıllarda kendini oyunda belirtiyordu. FIFA 2004 FIFA 2004'te sanılan aksine o kadar yeni bir yenilik yoktu. Sadece ligler oyuna dahil edilmişti ve FIFA tekrar oyuncular tarafından eleştirilmeye başlandı. FIFA 2005 artık FIFA yavaş yavaş oyuncu yüzlerini gerçekten de göstermeye başlamış ve oyunu multiplayer modu ile kariyer modunda dahil etmişti.
FIFA 6. FIFA 6 yeniliğe giderek Fenerbahçe takımını oyuna eklemiş, bu durum Galatasaray'dan sonra ikinci Türk takımı olarak tarihe geçmiştir. Oyuna değişen hava koşulları ve grafikler oldukça başarılı bir performans gösteriyordu. FIFA 7. FIFA 7 birçok kişi tarafından sevilmiyordu. Ancak Türkiye için bir yenilik vardı. O da tüm Süper Lig'in FIFA 2007'ye eklenmesiydi. FIFA 8, FIFA düşüşe geçtikten sonra diğer yıllarda olduğu gibi yeni bir özellik oyuna getirmiş ve artık oyuncular tek bir karakteri kontrol edebiliyordu. FIFA 9. FIFA 2009 serisinde Ronaldinho, Rooney'i üst üste kapak fotoğraflarını kullanmıştır. FIFA 2010 oyunu tam tamına 30 lig 50 stadyuma mevcuttu ve artık FIFA oyuncuları oyundaki karakterleri daha iyi bir şekilde kontrol edebiliyordu. FIFA 11. Birçok oyuncu bu sefer kalecilerin de kariyer yapma seçeneği görmüş ve beğenmişti. FIFA 12 kapağında 7. defa Rooney'i bulunduruyordu. Bu yıllardan itibaren artık FIFA oldukça gelişmiş ve gerçekçi görüntüler yakalamaya başarabiliyordu. FIFA 13. FIFA 2013 ilk defa kapağında dünyanın en iyi futbolcularından biri olan Messi'yi kullandı. Ancak Türkiye'deki takımlardan sadece Galatasaray bulunmakta ve son olarak ise milli takım bulunmaktaydı. Fenerbahçe ve diğer takımların neden FIFA 13'te bulunmadığı tartışma konusu olmuştu. FIFA 14. FIFA 14 bu oyunun birçok yenilik bulundurdu. Oyun grafik açısından yeniliğe gitmişti ve seyircilerine, sevdiklerine artık bu oyunu daha çok oynatmak istediğini bu oyunda belirtmişti. FIFA 15. FIFA'nın en büyük rakiplerinden olan PES oyununda bulunan My Club özelliği bu oyunu eklenmişti. Bu sayede kendi takımınızı çok daha geliştirebilir ve efsanevi futbolcular kadronuza katabilirsiniz. FIFA 16. FIFA oyununun en büyük değişikliği bu yılda yapılmıştı. Oyuna kadın futbolcular da dahil edilmiş ve bu sayede oyun dünyası yeni bir çağa geçecekti. Oyun menüsünde ayrıca Türkçe dil desteği de bulunmaktaydı. Artık yavaş yavaş FIFA'nın son oyunlarına doğru geliyoruz. Son oyunlarına gelerek artık teknolojinin gelişmesiyle birlikte, grafiklerin yenilenmesiyle birlikte artık oyunlar daha iyi bir grafik haline geliyordu. Bir yanda PES, bir yanda FIFA bulunuyor ve ikisi artık kapışma haline giriyordu. Bu kapışma her zaman sürüyordu. Herkes internet kafede FIFA mı, PES mi diye kavga haline girmişti. Ancak hala FIFA mı PES mi? Şu yıllarda PES kötüye doğru gidiyor. FIFA bakalım bu kötülüğü nasıl değerlendirecek? FIFA ya kötü olacak ya da iyi olacak. EA Sports olarak yeni adlandırılacak. Bakalım güzel mi yoksa kötü mü değişiklikler olacak?
FIFA 17 oyun kapağında bu sefer çok farklı bir oyuncu bulunmaktaydı. Bu oyuncu ise Borussia Dortmund oyuncusuydu. FIFA 2017 yani FIFA 17 oyun motorunu değiştirmişti. Tabii ki grafiklerin yenilendiğini de söylememek olmaz. FIFA 18 bu oyunda 12 ülkeden 52 lisanslı stadyum bulunmakta ve güçlü bir oyun motoru kullanılmaktaydı. Oyunun kapağında dünyanın en iyi futbolcularından biri olan Cristiano Ronaldo bulunuyordu. FIFA 19 oyun kapağında Cristiano Ronaldo'nun yanına bir de artık genç futbolcu Neymar bulunuyor. Şampiyonlar Ligi'nde maçlar yapabiliyorduk. FIFA 20. FIFA 20 2019 son aylarında çıkmış ve sokak futboluna benzer bir mod oyuna eklenmişti. Ayrıca Türkiye'deki ligler bu oyunda bulunmaktaydı. FIFA 21. Bu oyunda FIFA 20'de bulunan sokak futbolundaki ligler arttırılmış ve kariyer modu geliştirilmişti. FIFA 22. Oyunun kariyer modunda değişikliklere gitmiş ve sıfırdan oluşturduğunuz bir takımla maçlara çıkabilmekteydiniz. Birçok platformda bulunan FIFA 2022 tek oyunculu ve çok oyunculu olarak oynanmakta. Ayrıca online modu bulunmaktadır. FIFA 23 futbol severlerin oyun dünyasındaki bir numaralı buluşma adresi FIFA serisinin yeni oyunu FIFA 23 çıktı. Her yıl yeni teknolojilerle kendini geliştiren seri son kez FIFA ismiyle oyuncuların karşısında. Gelecek sezondan itibaren EA Sports FC ismini alacak. FIFA 23'te ilk önce kadınlar futbolunun en önemli liglerinden ikisi İngiltere Fransa oyunda kendine yer bulmuş. Üstelik Hypermotion sayesinde kadın futboluna özel ve gerçekçi animasyon oyuna dahil edilmiş. Çeşitli geliştirmeler içeren kariyer modunun en dikkat çekici yeniliği oynanılabilir önemli anlar. Bu sistemde takım güçlerine göre maça dair önemli anlar hazırlanıyor ve bu anlarda kontrol oyuncuya veriliyor. Bir diğer önemli başlık Dünya Kupası. Futbol dünyası bu yıl alışagelmişin dışında bir Dünya Kupası tecrübesine şahitlik edecek. 4 yılda bir yaz aylarının düzenlenmesine alışık olduğumuz FIFA Dünya Kupası bu yıl Katar'ın ev sahipliği yapacak olması nedeniyle kış mevsimine alındı. Elbette bu radikal değişimde Katar'ın oldukça sıcak olması bir numaralı etken. Fifanın geçmişten günümüze tarihini hep birlikte inceledik. Gördüğünüz gibi FIFA her sene oyununu geliştirerek bizlere sunuyor. Ve biz de bu oyunu her sene oynuyoruz. Peki diğer oyununda nasıl olacak? Sizler de merak ediyor musunuz? Artık FIFA ile PES'in eskisi gibi sarmadığını herkes biliyordur. Hala şu anda FIFA mı PES mi karşılaştırması yoktur herhalde. Çünkü PES son zamanlarda çıkardığı oyun sayesinde artık çöküş haline girdi ve sevdiklerini artık yavaşça kaybediyor. Peki hala siz pes mi FIFA karşılaştırması yapıyor musunuz?
Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, bu videoda FIFA'nın geçmişten günümüze nasıl geliştiğini, ne kadar geliştiğini, oyunlarda neler olduğunu hep birlikte inceledik. Videomu eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.